Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Ya intro dediğim böyle olur. Akıllı olun, akıllı. Bugün Orhan'layız. Kendisi İstanbul Teknik Üniversitesi Jeoloji, Jeodezi, Jeofizik ve onun gibi birçok alanı kaplayan, geomatik dediğin hepsinin toplamı değil mi?
Geomatik de var. Aa, onu da eklemen lazım. Öyle oluyor galiba.
Kendisi dedi ki Anıl dedi bu tır neymiş? Ben de öğreneceğim. Ben de seninle gezeceğim. Biz şimdi videonun başını buradan başlatabiliriz. Sonu olabilir, her şey olabilir. Dur. Bir daha gireceğim. Gel. Kendisi pek sever bu Bitcoin, Bitcoin işlerini. Sen ne yapıyorsun abi?
Ben geziyorum.
Mesele ne? Proje var sende.
Var, çalışıyoruz.
Ne projesi?
Blockchain, kripto.
Blockchain. Yani bana diyor ki Anıl diyor biz diyor dünyayı değiştireceğiz diyor. Ben diyor Elon Musk'la fotoğraf atacağım diyor.
<laughs>
Demedin mi? Kaç kişi var sizin projede?
Çok kalabalık.
Kaç milyon dolarlık sizin proje?
Şu anki şeyi 30 milyon dolar.
30 milyon dolar. Ne işin var benimle burada dağda bayırda?
Ama iki A'da 60, toplamda 60.
60 milyon dolar. Ne işin var burada benimle?
Toplamda 60. Geziyoruz.
Geziyoruz, doğru diyorsun. Soğukta böyle burnundan sürekli sümük gelir ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim kapıcının oğlu vardı, İbo. Onun yazın da geliyordu. Ben fakirlikten oluyor zannediyordum o. Sonra büyüyünce meğerse sinüzit varmış ve inanılmaz yaygın.
O sürüsünden.
Türkiye'de birçok kişide var sinüzit. Ben sadece fakirlerde var zannediyordum. Ve biz o zaman fakir değildik. Ben sonra fakir olduk. Ben nasıl biliyor musun? Bak bizde böyle bak grafik. Yani iyi, durum iyi. Burada ölüm, burada yok, burada yokluk. Kapıcı mapıcı bizde şey yani Bill Gates. Sonra şimdi tekrar.
Yükseliyoruz.
Ama başta bayağı zengindik biz. Ben daha ilkokula gitmiyordum. Ondan önce bizim evde havuzlu falan böyle normal müstakil bir binada lojman gibi yerlerde kalıyorduk. Profil oda. Benim babam müdürdü.
Hı.
Tekirdağ'da, ben o yüzden Çorlu'da doğdum. Orada bayağı böyle zengin zengin. Benim babam orada devam etseydi benim şu an kulakta küpe.
Ben zengin değilim ama. Fakirim.
Ulan işin gücün kazmak. Bitcoin'de kazıyorsun. Burada kazıyorsun.
Madencilik bizim işimiz.
Madencisin ya. Okuduğun okul madencilik.
Release handle'a baksana.
He ya, o bize deseler ki şu trailer'ı bırak deseler bırakamayız.
Sıçtık.
Oğlum buz tutan tır mı olur lan?
Bu şekilde gitsek bunlar kapalı. Clearance'lar kapalı. Bu şekilde gitsek polis görse ceza yazar. O yüzden açık.
Ben üşüdüm baba. Manita gibi adamım, hemen üşüdüm, gördün değil mi? Şimdi tırcılar yazar. Senin işin değil o kardeşim. Herkes yapmayacak. Instagram'a yazıyorlar ya. Körle devam et. Ne kadar fazla dayı varmış la memlekette. Memleket bizim dayı dolu. Hani genç nüfus çoktu oğlum. Dayılar sardı dört bir yanı. Etrafımı dayılar sardı. Körle devam et dayı. Para kazanmak için video çekiyor. Bir tane öyle yazmış. Ya dayı. Sen kahveye git. Çolukla çocukla uğraş. Torun tombalak sev. Sakin ol ama yani tamam. Gençlerin saldırganlığına alıştık. Onlar dalıyor her yer gördüğünü nefret ediyor, sövüyor, öyle tipler var ya. Ama bunun dayı versiyonu çok acayip ya. La sen dayısın, sen tırcısın. Kimisi var kardeşim. Allah tekerine taş değmesin kardeşim. Böyleleri de var, iyileri de var da çok az. Çok az. Instagram o ne oldu o Instagram? Ne yorumlar geliyor. Neler yazıyorlar. Hepsi akıl veriyor. Ya sen dayısın, sen öleceksin yani. Senin az süren var. Sen ne boş ver, kim ne yapıyorsa yapsın. Bizi beğenmiyor. Ne diyeceksin? Dayım ne diyeceksin?
Kardeşim dağ yanıyor. Dağ yanıyor. Kaiser bu. Şu an Yellowstone National Park'ın yanında olduğumuz için. Anam kurtlara bak. Kurtlara bak. Dur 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 dur. Yakala yakala yakala. Tuk küs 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 küs. Abi ya şu karın içinde onlar nasıl yürüyor? İki tane. Görüyor musunuz? Oğlum millet şunları görmeye kaç bin mile yol geliyor ya. Adamsın ya. Şu azim. Dedik de sıçtık, hiçbir şey gözükmüyor ya şu an.
Kanka temizleyeceğiz mi?
Neyle temizleyeceksin oğlum? Oğlum sen ona su niye sürdün?
Dondu lan.
Senin bıyıkların donmuş. Dur bakayım şu açıdan. Böyle yola çıksak bırak cezayı biz. Hava ısınana kadar bekleyelim olmadı.
Sıcak su yapsana.
3 aya ısınır diyorlar. Kettle nerede oğlum? He. Çay mı demliyor?
Bir de kuru bez ver kanka, hemen kurulayalım. Ver abi. Ulan hemen donuyor lan.
Kurulayana
Hemen donuyor lan.
açılmadı. Zor bela açılıyor oğlum ya. Kaynar su da buz oluyor oğlum anında. Getir hemen hemen. Hemen. Dal baba üste. Heh. He yavru ceylan be. Hey yavrum benim be. Ya cam da fena değil. Şura şura lan. Oğlum kendime ofiste böyle, ofiste CEO'nun oğlu gelir ya. Ofiste bu takılır böyle, bir de camcılar olur, onlara bakar böyle. Bunlar ne yapıyor diye.
Açsan oğlum, sabah beri amına koyayım, tıklıyorum açtım diyor.
Açtım ya oğlum.
5 dakikadır orada bekliyorum. Dondurdun beni.
Bakayım ne kadar dayanabiliyorsun diye bak. Böyle bir soğuk olabilir mi ya? Eksi 25 niye oğlum? Ne? Öf be. Aman tası gümüşten yavrum benim. Nasıl açıldı ama? Oo mis mis mis. Oba.
Tamam tamam, kurula kurula. Bak dondu hemen gene orası. Gördün mü? Bak gördün mü? Hemen kurulaman lazım. Hemen geri.
Ay 2 saniye vermiyor kardeşim, bu nedir? Oğlum ben bunu niye yapamıyorum? Daha oldu oğlum. Nasıl kuş gibi geliyor görüyor musun? Bak tık gitti.
Yine aksilikler. Anıl Güler'le aksilik sıçıyoruz. Kaldığı yerden devam ediyor. Tüm hızıyla.
Yine neredeyiz?
Yine lastikçideyiz baba. Ya arkadaşı arıyorum. Çocuk diyor ki 4 senedir ben o şirketteyim diyor. 2 kere lastiğim patladı diyor.
Bizim 12 oldu mu?
<laughs> 12'yi geçti. Şuna bak lan.
Yok.
Dün tır bozuldu, gitmedi. Meğersem donmuş, bizim dizel donmuş. Özel bir şey atmamız gerekiyormuş içine veya özel bir şey almamız gerekiyormuş. Eksi 30 derecede çok uzun gittiğimiz için dondu, gaz almadı. Orada eğer truck stop etseydi şu anda benim yerime diğer küçük ama sarmazdı tabii. Ama buradayım, merak etmeyin. Savaşıyoruz, direniyoruz acılarına yine dünya. Telefonunu unuttun tuvalette, döndük geri tuvalete.
Evet.
Şeyin oraya koymuşsun değil mi?
<laughs> O şey oluyor ya, peçetelerin üstü.
Tuvalet peçetelerin üstüne.
<laughs> Hiç açma.
Şaşmaz. Kapıyı tıklattım biri sıçarken. Dayı orada telefon vardı.
Dedim ki yok orada dedim, içeride telefon var dedim. Yandaki dedi ki orada, hemen uzattı telefonu.
Telefonu kokladın mı? Bak şimdi bak, sansar gibi bak. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz lan Transformers'lar? Oğlum ben burada Terminator yaratmaya çalışıyorum da. Ben bayağı kolbastı oynuyor gibi, hamsi gibi oluyorum anasını satayım. Oğlum adam tamir etti, 60 dolar tuttu.
Direkt dönüp şuradan döneceğim. Döner değil mi?
Döner. Döner. Onu zamanla cart diye anlıyorsun abi. Şu an ne fuel'de sorun var. Donmaz. Dün gece dondu. Ben uyuyordum. Bu yine beni hoplattı. Korkudan öldük. Ben o uyku sersemi. Hava eksi 30. Çıktım yine tiril tiril. Bir bindim. Sana dedim ya karnım ağrıyor diye. Kusacağım diye. Abi sürerken kusacaktım vallahi. Öyle delikanlıyımdır yani. Bırakmam yani direksiyonu. Vallahi aklıma geldi biliyor musun? Şuraya dedim kussam ne olur, nasıl temizleriz falan. Havluyu mavluyu ayarladım. Sonra bir tane restoraya bulduk. Üstünüze afiyet. Ben oraya bir... Üstünüze afiyet yanlış olur gerçi.
Ne diyeceksin? Ağzını hayra aç da.
Bizde kalın, esen kalın. Anıl'la Yanlış Sıçıyoruz adlı oyunda sizleri de istiyoruz. Görüşürüz. Yaptın gün. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüm en son yabancı, içimdeki derin sancı. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sen... Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Amına koyayım. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Way way way. Şu an çok güzel bir yerdeyiz. Tam filmlik.
When the cold of Winter comes, starless night will cover day. In the veiling of the sun, we will walk in bitter rain, but in dreams I can hear your name.
Arabayı şehre çekiyoruz dayı. Tırı şehre park ediyoruz. Vay yavrum benim. Yürü yürü, bir şey olmaz. En fazla kırarız dalları. İnce dal çünkü onlar. Olur olur öyle. Birazcık iç gıdıkladı, farkındayım. Yemin ederim evde tek başına. Yemeğe geldik. Ne güzel bir yere geldik. Şuna bak kardeşim, bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Millet arabayı oraya çekmiş, gördün değil mi? Park etmiş kapıya. Şunu valeye versen adama CDL sorarlar. Adam ceza yer. Gençler, kamyoncu dediğin gelir böyle. Güzel güzel yemekte şarabını içer. Değil mi? Gel kardeşim. Gel kardeşim, o kadar zorluk atlattık. Badire atlattık.
Hayattayız hala. Tek parçayız.
Tabii ki. Biz bunu hak ettik. Şurada bir aşçıları var. Meksikalı bir abla. Şurada. Lan.
Çok zor.
O kadar güzel ki şu salatası falan. Şu garip bir tarzları var. Döner tarzları biz eklettik gerçi. Kamyoncular Günlüğü'nden Anıl'la Neden Olmasın adlı programdan saygılar ve sevgiler diliyoruz. Merry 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 Christmas'mız. Merry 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 Christmas'mız. Oğlum kolayla Jack'in neredeyse fiyatı aynı.
Evet, o yüzden aldım zaten.
4,5 dolar, sen 9 dolar verdin.
9 dolar. Hayır, o yüzden aldım zaten. Tamam, yeter.
İndik indik, kalk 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 kalk, çabuk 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 kalk çabuk. Kalk oğlum kalk.
Ne oldu lan?
Lan yok, şaka diyorum. Bak sana adam, millet saldırıyor. Biz en arkadayız. Biz kalksak ne olacak? Abi indik indik. Ne yapıyorsun ha? Abi senden bir ricamız var abi. Abi yemek yapsana bize.
Sen nerelerdesin?
Ne var evde abi? Ne yapacaksın bize? Ama biz indik yani, haberin olsun. <laughs> Yok yok, uçaktayız, göt göteyiz şu an.
Yok yok. Uçaktayız. Sen neredesin?
Üst üsteyiz. İstif gibiyiz şu an. Uçağı görsen nefes alacak yer yok abi. Tatil günü diye zor bela son biletle geldik. Son son.
Son uçak, son bilet.
Ya 3500 dolardı abi. Sonradan bulduk. Bala göte. Şehir değiştik. Tabi tabi.
Aynen.
Tamam tamam abi, evde görüşürüz o zaman.
Tamam, evde görüşürüz abi.
İndik biz ha, indik biz.
Oğlum o kadar yol gittik. Göt kadar yere saplandık. Bak gitmiyor bak. Lan yürü lan. Lan yürü lan. Allah Allah. Evet. O belki işe yarar. Gençler tekere doğru işerseniz buzun erime ihtimali var. Hadi bismillah. O kadar işedik hiç. Etki etmedi namussuz. Tekerlerin altına havlu koyacağım abi. Ya burada ne var oğlum? Burada kar mı var? Gözünü seveyim ya. Lan o kadar dağa bayır gezdik. Oralarda kalmadı. Şu kaldığın yere bak, yakışıyor mu koca adamsın ya. Bu da işe yaramayacaktı. Ulan insan bir gider lan. Lan bir tepki verir insan. Yürü lan. Tüh, senin kalıbına sıçayım koca Volvo. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ha. Ha. Kayseri. Hadi lan. Dur bir geri alalım bakalım ne oluyor. Arkadaş dedi ki zincir tak dedi. Gençler zincir takalım takmasına da. Şöyle önüne koyacak olmuyor mu? Ha zincir tak dediler. Hadi bakalım. Yok abi öyle nasıl alsın onu altına ya? Hadi oğlum.
Do you be able to disconnect the tractor trailer?
Gençler çıktım, vallahi çıktım. Bak şu Moldovalı, şu Bosnia. Boşnak. Yine abi ne varsa bunlarda var ya. La yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Çekici çağırsak 5000 dolar. Kış tarifesi. Direkt senden kesiliyor. Güzel para moruk. Nerede lan namussuz? Aha. Şuraya bak. Bak şunlar benim. Görüyor musun? Bir ayının ayak izleri. Bak. Ne güzel de delmişim lan. Oğlum nasıl çıktı bu buradan? Vay anasını.